Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son oyuncuda Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün konumda kanalım kapandı arkadaşlar. Bazı insanlar sahte telif attı ve kanalım kapatıldı. Size bugün bunlardan bahsedeceğim. Bu arada skinimi de değiştirdim zaten, görmüşsünüzdür banner'dan falan işte. Yeni skinim bu gençler, yani haberiniz olsun, isteyen kullanabilir. Şimdi skin neden değiştirdim onu hemen kısaca anlatayım, sonra kanalın kapanma mevzusundan bahsedelim. Canım sıkıldı gençler, zaten yine benim skinim, editledik, kullanıyorum yani. Utku'yla falan editledik, öyle güzel oldu. Hoşuma gitti, ben de kullanayım dedim arkadaşlar. Şimdi hemen şu sandıkları toplamak istiyorum. Şimdi gençler kanalım şöyle ki altı tane videom yayından kaldırıldı ve toplamda üç tane ihtar yediğim için kanalım kapatıldı arkadaşlar. Aslında kanalım tam anlamıyla kapatılmadı tabii ki, orası ayrı. Ne anlamda kapatıldı gençler? Video yüklemem kapatıldı, videoları düzenlemem kapatıldı falan filan işte, yani kanalı kullanamıyordum kısacası. Yani kanal kapandı arkadaşlar. Hatta zaten şöyle bir olay vardı. YouTube bana dedi ki e, sen üç tane ihtar yedin dedi. Bir hafta içinde kanalını kurtarabilirsen kurtar, yoksa kanalın kapanacak dedi ve ben de bunu başardım arkadaşlar. Yani kurtarmayı başardım. Bu süreçte en çok yanımda olan insan tabii ki arkadaşlarım ve onun dışında en çok yardım dokunan insanı da soracak olursanız arkadaşlar Kaptan Pilot oldu. Ama şu arkadaşı kesmek istiyorum. Tamam, çok güzel. Kaptan Pilot oldu gençler, en çok yanımda olan insanlardan birisi yani. Bana gerekli forumların linklerini attı. Ben de o forumlarda okudum, ettim, bilgi edindim gençler ve telifimi kaldırmayı başardım orada edindiğim bilgiler sayesinde. Kaptan Pilot'a da video izliyorsa çok çok teşekkür ederim. Bu telifler dinmeyecek gençler, onu biliyorum zaten, yine telif atacaklar, hani bir şey değişmedi. Ben kaldırdım ama onlar yine atacak, ona eminim arkadaşlar yani. Atsınlar, benim için problem değil. Ben yine kaldırmaya çalışırım gençler. Bu arada sabah yeni uyandım. Sesim falan birazcık garip olabilir. Konuşmam birazcık kayabilir. Bundan, bunlardan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, yeni uyandım ve direkt video çekiyorum. Şimdi şu adamı hızlı bir şekilde kesersem çok güzel olur ve oyunu kazanmış olurum. Diğer oyunda da konudan bahsederiz arkadaşlar. Şöyle. Tamam, çok güzel bir şekilde kestim gençler. Hemen yeni parta geçeceğim. Orada konuyu anlatayım. Evet gençler, ikinci parttan selamlar işte. Toplamda altı videom kaldırıldı ve üç tane ihtar yediğim için kanalım kapanma işine gelmişti ama kurtardım. Aranızda telif yiyen olursa açıklama kısmında Discord adresimiz var. Discord'a gelin, ben elimden gelenin en iyisini sizlere yapmaya çalışırım gençler. Yani en iyi şekilde yardım etmeye çalışırım sizlere. Açıklama Discord var, gelirseniz e, telif yiyenler varsa yani en iyisini yaparım ve sizin kanalınızı kurtarmaya çalışırım arkadaşlar. Gönlünüz rahat olsun. Hani bazı insanlar gerçekten yardım etmek istiyor olabilir fakat bilgisi olmayabilir. Ee, yardım edeyim derken sizin kanalınızı daha kötü bir yere götürebilir arkadaşlar. Bu yüzden hani e, doğru insanlarla çalışırsanız daha iyi olur bence bu konuda. Önemli bir konu çünkü. Her neyse, şunları atalım hemen hızlı bir şekilde. Bu arada yeni uyandım dediğim gibi, sesim falan garip geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Beni mi keseceksin? Okey. Biraz gergin gördüm seni kardeşim. Tamam. Oradan kurtulduk ve asist aldık şu diğer kill'den. Sen de keserim bu arada. Sen boş bir olta spamcısın. Ya da makrosun, emin değilim.
Lan eğim alamıyorum. Tamam. Gençler tamam, güzel bir şekilde kestik işte. Ee, öyle yani kanal kapatıldı. Ben de geri açtım. Böyle bir haftadır falan video atamıyorum. Hani kanalımı tekrardan böyle bir kalkındırmak istiyorum gençler. O yüzden bu videoya like atarsanız çok çok sevinirim. Atma o fireball'u ya. Tamam. Güzel bir şekilde bu arkadaşı uzaklaştırmayı başardık gençler. Hatta kestik diyecektim ama başaramadık kesmeyi. Yapılıyor. Yarım kalpten çevirdim vallahi, birazcık sinirlendim. Tamam uzak kardeşim. Güzel bir şekilde kestim gençler. Bayağı zorladı ama olsun. Öyle hani gençler, hani anlatacak bir şey yok işte. Kanal kapandı, ben de geri açtırdım. Tamamen bundan ibaret. Ee, yanımda olan arkadaşlara tekrardan teşekkür ederim. Özellikle de Kaptan Pilot'a. İkili takım sandım da zombiye ne yapmışsın kardeşim, bu ne hal? Bir dakika, benim oltam kırılma işinde. Ama olta makrosu gibi oynadığım için arkadaşlar aşağı atmayı başardım arkadaşlar. Q bir Q bir yaparak çok rahat bir şekilde <laughs> aşağı attım arkadaşlar. Neyse şimdi bir dakika, son bir adam kaldı, onu da hızlı bir şekilde bulmak istiyorum. <laughs> Üzgünüm dostum ya, senin canın zaten doluymuş, ben canı az sandım arkadaşlar. Bu akışta güzel bir şeyle kestim hızlı bir şekilde. Bu arada yeni skinim de böyle ya, nasıl güzel mi göstertemedim. Neyse gençler, son partta atsam video çok kısa olmasın, kaç gündür video gelmiyor sonuçta. Evet gençler, bu da son partimiz olsun. Bu arada skinim nasıl olmuş onu da yorumlara yazarsanız sevinirim gençler. Yeni uyandım dediğim gibi, ondan dolayı kusura bakmayın. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Çoğunuz bilmiyordur, hatta bilenleriniz de vardı yani. Benim on bir bin beş yüz aboneli bir kanalım vardı eskiden, yine Minecraft videoları çekiyordum. Eskiler hatırlar onu gençler. O kanalıma da sahte telif atmışlardı gençler ve ben bırakmak zorunda kalmıştım bu şerefsiz insanlar yüzünden. Sonra bu kanalı açtım işte, aradan bayağı vakit geçtikten sonra bu kanalı açtım. Ve bu kanalda yine telif attılar gençler, hiçbir şey değişmemiş yani. Ee, şu arkadaşı bir aşağı atalım hızlı bir şekilde, çok güzel. Bu arada videoyu bu dakika kadar izleyenler, yani beni bu dakika kadar dinleyenler arkadaşlar yoruma telif yazarsa çok çok sevinirim. Hani on bin abone kanalım falan var dediğim gibi, işte onu teliflediler, bunu teliflediler, yok onu teliflediler, her şeyi telif atıyor gençler. Sahte telif atmak zaten çok basit bir şey. Öğrenen atıyor yani, bu kadar basit gençler, öyle. Ama kaldırmayı başardım dediğim gibi. Umarım tekrar yemeyiz inşallah gençler, ama yiyeceğiz yani, ondan eminim. Kaçışımız yok gibi. Ne istiyorlar anlamadım gerçekten ama onlar atar ben kaldırırım inşallah, hep bu şekilde devam eder yani süreç arkadaşlar. Bu oyunda hızlı bir şekilde kazanırsam video bitmiş olacak yani, umarım kazanabilirim. Şimdi şurada herkes fight diyor, ben şuraya temizinden bir clean up atayım. Şu adam zaten bir ölsün, sen de bir öl kardeşim. Var mı başka? Ha, sen mi varsın? Tamam. Yasin Official T R, bir dakika. Yapılayım mı Yasin? Tamam Yasin, yemem. Tamam. Yasin'e güzel bir şekilde kestik gençler. Bu video kadar bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir haftadır video atmıyorum. Kanal yine geriledi arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Açıklamada Discord var. Gelirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.